Arkadaşlar merhabalar. Bugün size üstel fonksiyonla logaritma fonksiyonu arasındaki ilişkiyi, birbirinin tersi olmasını, bununla ilgili soruları çözeceğim. Hemen önce küçük bir hatırlatma yapalım. Onun için temiz bir sayfa açalım önce şurada. Bizim dün de, yani dün diyorum, diğer videomuzda da hatırlattığımız gibi şu. Şunları bilmemiz gerekiyor bu videodaki soruları çözebilmemiz için. Bir fonksiyon ve tersi arka arkaya geldiğinde yine birbirini götürecektir. Ayrıca fonksiyonun tersiyle kendisi arka arkaya geldiğinde yine birbirini götürecektir. Yani bir fonksiyonla tersi birbirini götürüyor. Bura tamam. Bunun dışında bilmemiz gereken şeylerden birisi şudur. Bizim bir fonksiyonumuz elimizde olduğunda burası x, burası y. Küçük bir hatırlatma yapıyoruz. Bu da f olsun. Bakın f'nin tersi de bu olacaktır. Dolayısıyla buradan bilmemiz gereken şey fx eşittir y ise f'nin tersinde y eşittir x olmuş oldu arkadaşlar. Bilmemiz gereken şeylerden biri şu. X ile y yer değiştirdiğinde fonksiyonumuz düzse ters oluyor. Buradan da bakın bunlar yukarıya doğru baktığınızda yer değiştirdiğinde terste de düz olmuş oluyor arkadaşlar. Ayrıca bilmemiz gereken şeylerden biri nedir? Şu da fonksiyonun biz tersini alırken fonksiyonumuza daima y diyeceğiz. Sonraki amacımız şu olacak. Y dedikten sonra f'in tersinde y'yi bulabilmemiz için x'i yalnız bırakmamız gerekiyor. Yani x yalnız bırakıldığında fonksiyonun tersi y türünden yazılmış oluyor. Hemen sorularımıza geçelim arkadaşlar. Ne diyor? Başlayalım birinci sorumuzda. Şimdi uygun koşullarda tanımlı f fonksiyonu için f fonksiyonun grafiğinin y eşittir x doğrusuna göre simetri olan fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir fonksiyon y eşittir x doğrusuna göre simetrik hali o fonksiyonun tersidir. Yani bana f'nin tersini soruyor arkadaşlar. O zaman ben ters fonksiyon alacağım zaman ne yapıyordum? Fx eşittir y, f'nin tersinde y eşittir x diye bir kenara yazdım. Dolayısıyla artık gördüğünüz üzere fx yerine y yazıyorum. Hemen şurada yazayım ve çözeyim. Y eşittir 2 üzeri x artı 3 eksi 4. Bu eksi 4'ü bu tarafa aldığımda x'i yalnız bırakmaya çalışacağımızı söylemiştim. Burası 2 üzeri x artı 3 oldu arkadaşlar. Daha sonra bilmemiz gereken şeylerden biri neydi? O da şudur. Logaritma fonksiyonu üstel fonksiyonun tersidir. Üstel fonksiyon da logaritmanın tersidir. Az önce de hatırlatmıştık. Fonksiyon tersiyle kendisi arka arkaya geldiğinde birbirini götürecektir. Bakın burada üstel 2 olduğu için ben de soluna logaritma 2 yazıyorum. Logaritma 2 yazdığımda logaritma üsteli götürdü. Birbirinin tersi çünkü. Burası x artı 3'e dönüştü. Şurası da logaritma 2 tabanında y artı 4 olmuş oldu arkadaşlar.
Şimdi bu bizim amacımız neydi? Y dedikten sonra x'i yalnız bırakmak. Devam ediyorum. Eksi 3 artı logaritma 2 tabanında y artı 4 ifadesi x'e denk. Neydi? Biz fonksiyonumuzda x'i yalnız bırakmış olduk. Bakın bu x neye eşit? Gördüğünüz gibi bu x fonksiyonun tersinin y türünden ifadesine eşit. Dolayısıyla artık ben bulduğum şey şu oldu arkadaşlar. Fonksiyonun tersinin y türünden ifadesi eksi 3 artı logaritma 2 tabanında y artı 4 ise ben burayı artık şuradaki x'i görmeseniz de olur. X yaptığım zaman burayı da x yapabilirim demektir. Yani değişkenimi değiştiriyorum. Eksi 3 artı logaritma 2 tabanında x artı 4. Yani cevabımız A şıkkı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Hemen geçiyoruz diğer sorumuza. Ne diyor burada? Fx fonksiyonu logaritma 7 tabanında x artı 41, gx fonksiyonu da logaritma 2 tabanında x eksi 6 artı 3 olmuş. Buna göre f bileşke g üzeri eksi 1 4 fonksiyonun değeri nedir arkadaşlar? Bunu şöyle de yapabiliriz. İsterseniz g üzeri eksi 1 4'ü bulup, yani şurayı bulup burayı f'in içine yazabiliriz. O zaman ben buna bir a deseydim. Az önce de söylemiştik. Fonksiyonun içleri yer değiştiğinde fonksiyon düzse ters, tersse düz olur. O zaman ga eşittir 4 diyebilirim. Tamam. O zaman g fonksiyonunda x yerine a yazarsam, şuraya a yazdığımda sonucumun 4 olması gerekiyor. Logaritma 2 tabanında a eksi 6 dışarıda artı 3 eşittir 4 ise şu 3'ü sildim, burası 1 kaldı. Artık elimdeki ifade logaritmik bir ifade olduğu için soluna üstel yazarım. Soluna üstel yazarım. Logaritma üstel fonksiyon birbirini götürürse a eksi 6 eşittir 2 üzeri 1'den 2. Buradan a'nın 8 olduğunu gördüm. Şimdi ben burada a'nın 8 olduğunu gördüğüme göre bu da a'ya eşit olduğuna göre bunu buraya yazmayacak mıydım? Evet. Hemen götürüp yerine yazıyorum. F g üzeri eksi 1 4 yerine f 8 yazabilirim arkadaşlar. Bu nedir? F fonksiyonunda gidin x gördüğünüz yere 8 yazın. Buraya 8 yazdığınızda ne oldu? Logaritma 7 tabanında 49 oldu. Bu da ne olacak? Logaritma 7 tabanında 49 demek 7 üzeri 2 demek. Şu 2'yi logaritmanın özelliklerinden öne atıp ya da şöyle düşünün, hiç boş verin orayı. Log 7 üstel 7 birbirini götürdü. Cevabımız 2 oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakın hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Devam edelim. Ne diyor burada? Fx eşittir 5 üzeri x eksi 1, 5 üzeri x artı 2 birbirine bölünmüş. F'nin tersi fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Bütün amacımız her zamanki gibi fx'e y dedikten sonra F'in tersinde y'nin x olduğunu bilmektir. Dolayısıyla biz şurada fx'e y diyelim önce. Y eşittir 5 üzeri x eksi 1. Sonra da buraya 5 üzeri x artı 2 yazdığımda x yalnız bırakmaya çalıştığım için şöyle yaparım. Y çarpı 5 üzeri x artı 2y eşittir 5 üzeri x eksi 1. Şu 5 üzeri x'leri bir tarafta toplamaya çalışıyorum hemen kendimce. Ne yapayım? Şuradan şu eksi 1'i bu tarafa atalım. 2y artı 1 eşittir 5 üzeri x eksi y çarpı 5 üzeri x'tir. Burasını 5 üzeri x parantezine aldığımda şurada 1 kaldı. Şurada y kaldı. 1 eksi y'dir arkadaşlar. Burası da 2y artı 1. Her tarafı 1 eksi y'ye böldüğümde burası 1 eksi y oldu ve birbirini götürdü. Şimdi ben x'i yalnızca bir kez görünecek hale getirdim ve artık x'i yalnız bırakmak kaldı geriye. Şurası boşluk olduğu için buraya taşıyorum. 2y artı 1 bölü 1 eksi y ifadesi 5 üzeri x'tir arkadaşlar. Ben x'in yalnız kalmasını istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Bu üstel olduğu için sol tarafına logaritma 5 yazarak onun tersini almış oluyorum. Logaritma 5'i yazdığımda logaritma üsteli götürdü. Bakın x şu an yalnız. Logaritma 5 tabanında 2y artı 1 bölü 1 eksi y. Artık bu fonksiyonu y türünden ifade etmişim. Bu bizim ters fonksiyonumuz. X türünden ifade etmek isterseniz de y gördüğünüz yerlere x yazmanız gerekiyor. Logaritma 5 tabanında gördüğünüz gibi hepsi 2y artı 1, 2x artı 1, x eksi 1 değil 1 eksi y x olacaktı. Nerede? 2x artı 1 ve 1 eksi x. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Hemen geçelim diğer sorumuza. Burada ne diyor? Bize diyor ki fx fonksiyonu logaritma 2 tabanında x, g bileşke fx fonksiyonu da x artı 3. Buna göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın. Mesela g fonksiyonu ve f fonksiyonu şurada verilmiş. Bunun içerisinden f'den kurtulup g'yi ayrıştırmamı istiyor. Yukarıda da f fonksiyonunu verdiğine göre aslında benim şunu yapmam lazım. F'in tersi x ile bunları yan yana getirmem lazım ki burada gx fonksiyonu yalnız başına kalsın. Dolayısıyla ben ne yapmalıyım? Şu yalnız başına duran fx'ten bunun tersini üretip g bileşke f fonksiyonunun içine gömmeliyim. Dolayısıyla hemen şuradan fx fonksiyonuna y diyorum. Logaritma 2 tabanında x. O zaman her tarafa 2 yazıyorum. 2 yazıyorum. 2 logaritma 2'yi götürdü. Gördüğünüz gibi x eşittir 2 üzeri y. Yani aslında f fonksiyonun tersinde x şuna eşit olmuş oluyor. Y gördüğümüz yere artık x yazıyoruz. 2 üzeri x. Yani bu ifadeyi bakın fonksiyonun tersini g bileşke f'nin içine gömecektim. Bunu g bileşke f'nin içine gömüyorum. O zaman şu oluyor.
G bileşke f'nin içerisinde x vardı. Ben f eksi 1 x yazdım. Ve o zaman burada da x gördüğüm yere f üzeri eksi 1 x artı 3 yazmış oldum. G'nin tersinde, yani f'nin tersiyle f kendisini götürdü. Burası gx eşittir. F'nin tersinde buraya yazıyorum. Bakın şu neymiş? 2 üzeri x, dışarıda da artı 3'üm var. 2 üzeri x artı 3'tür. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Hemen geçelim diğer sorumuza. Ne demiş burada? F üzeri x fonksiyonu burada. 2 üzeri x artı 1. F bileşke gx fonksiyonu x artı 5. Buna göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda az önceki gibi tersini alıp sağdan yapıştırdım. Burada da f'nin tersini alıp soldan yapıştırabilirsiniz. Ancak o biraz uzun sürer. Altın kural nedir? Soldaki fonksiyon verilmişse bunun içerisine gx yazılmıştır. Siz de gidin yukarıda çıplak olan fx fonksiyonunun içerisine gx yazın. Değil mi? Yani burada x gördüğünüz yere gx yazdıysanız buraya da x gördüğünüz yere gx yazdınız. Artı 1. Bu neye eşit olmuş? Bakın onun cevabı da burada. X artı 5'e eşit olmuş. Hemen arkadaşlar onu da yapmaya çalışalım. 2 üzeri gx artı 1 ifadesi x artı 5'e denkse. Bakın benim amacım gx'i bulmaksa gx'i o üstel fonksiyon olan 2'den kurtarmam lazım. Bu üstel fonksiyon. Bunun tersi nedir? Logaritmik. Tabanında 2 yazıyorum. 2 yazıyorum. Yani bu bunu götürdüğüne göre gx artı 1 ifadesi logaritma 2 tabanında x artı 5 olmuştur. Bu biri de öbür tarafa attığımızda gördüğünüz üzere gx eşittir logaritma 2 tabanında x artı 5. Bu bir bu tarafa eksi 1 olarak geldi. Hemen bakıyorum. Logaritma 2 tabanında x artı 5'leri arıyorum. Burada var. Bir de burada var. Yanına eksi 1 lazım. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Hemen geçelim diğer sorumuza. Bakın burada 2013 LYS sınavında çıkmış bir soru var. Demiş ki f üzeri e üzeri x fonksiyonu eşittir kök x artı 1 demiş. Buna göre bunun değeri nedir? Bu tür sorularda fonksiyonun tersini almanıza gerek yok. Burada şunu söylemiştik hatırlarsanız, f üzeri eksi 1 x eşittir. Pardon. Fx eşittir y ise f üzeri eksi 1 y eşittir x'tir. Yani içler yer değiştirdiğinde fonksiyon düzse terse, tersse düze dönüşmüş olur. Yani biz de ne yapacağız? Burada bunun değeri a olsun diyeceğiz. Şurada içlerini değiştirdiğimde fa eşittir 2 olacak. Fonksiyon içini değiştirdiği anda tersse düze dönüşmüş oldu. Yani bu ne oldu bizim için, ne diyebiliriz? Burada ben şu sağ tarafa 2'ye eşitlersem x'i bulmuş olurum. Orada da a'yı bulmuş olacağım.
Tamam. Hemen kök x artı 1 eşittir 2 ise arkadaşlar buradan x'in 1 olduğunu gördünüz. X 1 ise şuraya yazabilirim. Yani f e üzeri 1 eşittir 1 kök artı 1. Yani buradan ne oldu? Elde ettiğim kazanım şu. F e eşittir 2. Gerçekten bakın buraya F A eşittir 2, F E eşittir 2. A kime eşitmiş? A değeri E'ye eşitmiş arkadaşlar. Bizim merak ettiğimizde şuydu. Biz f eksi 1 2'ye A demiştik. A'nın değeri neydi? Onu bulduğumuza göre cevabımız gördüğünüz gibi C şıkkı. Hemen geçelim bir diğer sorumuza. Burada ne demiş? 2014 LYS sınavında çıkmış bir soru. Bu eşitliği sağlayan A değeri nedir? Şimdi bu yukarıda zaten fx fonksiyonu verilmiş. İçine yaz hesapla demek istiyor bana. Tamam. Şuraya yazıp hesaplayayım. F 4 üzeri a'yı yazacağım. Bir de şurayı hesaplasam, başka bir yerde hesaplayıp getirsem benim için daha sağlıklı olacak. F üzeri eksi 1 1 bölü 3 olacak. Buraya biz a deseydik. Hayır, buraya a demeyelim. Çünkü a orada kullanılmış. Başka bir şey diyelim. Biz buraya m diyelim. İçleri değiştirdiğimde f m 1 bölü 3 olacaktır. Bakın burada logaritma m tabanında 2'ye 1 bölü 3 dediysem hemen şunu yapmam gerekiyor. Şurada üstel fonksiyon olarak m aldığımda bu bunu götürecek. 2 eşittir m üzeri 1 bölü 3 olacak. Arkadaşlar burada bizim aradığımız şey m idi. O zaman m'nin kuvvetini 3 ile genişlet. Buranın da kuvvetini 3 ile genişlet. Dolayısıyla m neymiş? M 8'dir arkadaşlar. Şu an şu ifadenin 8 olduğunu buldum. Tekrar yazıyorum. F 4 üzeri a çarpım şurası da 8'di. Eşittir 6 olduğuna göre 8'i buradan silip buraya yazabilirim. O da 3 bölü 4'e eşitmiş. Şimdi hemen şurada 4 üzeri a'yı da yine logaritma x tabanında 2 içine yazıyorum. F fonksiyonu olduğu için. Müsaadenizle şurayı bir temizleyeyim. Şunu bulmuştum. F 4 üzeri a 3 bölü 4'tür. Şurayı bir temizleyelim. Hemen f 4 üzeri a 3 bölü 4 arkadaşlar. Bakın gidin işte buradaki fonksiyonun içerisine yazın. Logaritma x yerine 4 üzeri a geldi ve 2 eşittir 3 bölü 4'müş.
Bakın 4 ve 2 aynı tabanda aslında. Burayı şöyle yazabiliriz. Logaritma 4 yerine 2 üzeri 2 a, 2 üzeri 2a. Şurası da 2 üzeri 1. Bu da 3 bölü 4 olduğu için bakın şurası 1 bölü 2a diye öne geçer. Log 2 2 kalır. Şurası da 3 bölü 4 olur. 2'ler sadeleşirse 2. A bölü 1 takla attı. 2 bölü 3 bölü 2 takla attı. O da 2 bölü 3'tür. Yani A değeri 2 bölü 3 oldu arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı gördüğünüz üzere. Hemen geçelim diğer sorumuza. Ne demiş burada? A ve B birer gerçek sayı olmak üzere F ve G fonksiyonları verilmiş. Buna göre F1 çarpım G1 8, F artı G2 de 20 olduğuna göre F eksi G1 en az kaç olur demiş arkadaşlar. Şimdi buradan hemen şunu yapalım. F1 çarpım G1 çok basit bir şekilde hemen hesaplanır. Şöyle yapabiliriz. Şuradan mavi kalemi seçeyim. Şunu F1 çarpım G1 pardon F1 çarpım G1 formunda yazabilirim. Hemen buraya yazdığımda A çarpım B oldu. Kuvvetlerine 1 yazın bakın. Bu 1, bu A, bu da B oldu. Toplamda 8'e denk. F artı G2 de şuna eşittir. F2 artı G2 olarak yazılabilir. Buraya 2 yazdığımda ne oldu? A kare artı G fonksiyonunda da x yerine 2 yazdığımda bakın A kare artı B kare eşittir 20 olmuş oldu. Şimdi bizden isteği şu. Ben burada A ile B değerlerini bulabilir miyim? Ya da bulursam ne yapabilirim? Ben A eksi B, şurada f eksi g fonksiyonu aslında şuna denktir. F eksi g1, f1 şuna eşittir. A üzeri 1, g1 de B üzeri 1 olduğu için şurası neye eşitmiş? İstediği şey f eksi g1 ifadesi şuna eşittir. A eksi B'ye denktir arkadaşlar. Bakın burayla buranın bağlantısı nedir? Gerçekten benim aradığım şey A eksi B ifadesi ise ona bir isim vereyim. Yani M diyelim. Dolayısıyla şöyle okla gösterelim, eşit olmasın burası. Böyle karesini aldığımda buradan üreteceğim şey A kare eksi 2AB artı B kare eşittir M kare olmuş oluyor. İşte orada da yukarıda bulduklarımız devreye giriyor. Buradan A kare B kare yerine 20 yazdım. Eksi 2 tane AB yerine de ne yazdım? 8 yazdım. Dolayısıyla bu M kare ise 20'den 16 çıktı. 4. 4 eşittir M kare oldu. Yani M değeri ya 2'dir ya da eksi 2'dir. Ben M değerini arıyordum arkadaşlar. Bakın şurada buna M demiştim. Dolayısıyla cevabımız eksi 2 olmuş oluyor arkadaşlar.
Şimdi geçelim diğer sorumuza. Burada logaritma x tabanında 3 nedir? 2 demiş. Buna göre x nedir? Bunlar kolay şeyler. Şuraya biz hemen üstel fonksiyon formunda yazdığımızda buraya x yazarız. Dolayısıyla bu x logaritma x'i götürür. 3 eşittir x kare. Her tarafın kökünü al. Kökünü aldığında ne oldu? X eşittir kök 3'tür arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Şimdi geçiyoruz diğer sorumuza. Bakın gördüğünüz gibi bütün ifadeleri üstel fonksiyonla logaritma fonksiyonunun birbirinin tersi olmasını kullanarak çözüyoruz. Hemen şuraya 2 yazdım. Şuraya 2 yazdım. Bu bunu götürdü. Burası ne oldu? Logaritma 3 tabanında x artı 5 ifadesi ne oldu? 2 üzeri 2'den 4 geldi. Bakın tabanı 3 olan logaritmadan nasıl kurtulabilirim? Üstel fonksiyon yazarak 3 3'ü götürdü. X artı 5 eşittir 81. Bunu bu tarafa attım. X eşittir 76. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer sorumuza. Ne diyor burada? Yine aynı şeyler. 2, 2 gitti. Logaritma 9 tabanında logaritma 5x eşittir 2 üzeri 0 yine 1'e eşittir. Hemen buraya 9 yazdım. Buraya 9 yazdım. Bu bunu götürdü. Logaritma 5 tabanında x eşittir 9. Dolayısıyla buraya 5 yazarak, buraya 5 yazarak x'i yalnız bırakabildim. 5 üzeri 9 cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Hemen geçelim diğer sorumuza. Bakın x'in a cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen bakalım. Logaritma 4 ve a. Hemen üstel fonksiyonu kullanalım. Logaritmayla birbirini götürürse şurasını da x artı 1'in parantez karesi olduğunu görmeniz gerekiyor. Şurası da 4 üzeri a olmuş oluyor arkadaşlar. Bizden istediği x'in a cinsinden eşiti. Dolayısıyla şunu yapabiliriz. Her tarafın karekökünü alarak aldığımızda burası ne olacak? Şurası x artı 1 olacak. Mutlak x artı 1 çıkacak ama şurada zaten x'in eksi 1'den büyük olduğunu söylediği için buranın pozitif çıktığını biliyorum. Şurası da 2 üzeri a'nın karesi olduğuna göre 2 üzeri a yazdım. Bu 1'i bu tarafa attığımda x eşittir eksi 1 artı 2 üzeri a oldu arkadaşlar. Eksi 1 artı 2 üzeri a. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Hemen bakalım diğer sorumuza. Burada da bize bir grafik, üstel fonksiyonun grafiği ile ilgili bir soru sorulmuş. Ne diyor bize? İki tane fonksiyon verilmiş. Bakın gördüğünüz üzere şurada 0 verirsem 0 verdiğim anda 12 üzeri 0 1. Mavi burayı sağladı. Tamam. Şurada g fonksiyonuna 0 verdiğimde bakın 3'ü sağlıyor. Demek ki ne yapacağız? Grafikte gördüğümüz değerleri yerine yazarak bu ifadeleri bulabiliriz. Şimdi 12 üzeri x. Buraya a yazarsanız b alırsınız diyor. Hemen 12 üzeri a yazdım. Sonuç b.
Burada 3 üzeri 3 üzeri x artı 1 fonksiyonu var. G fonksiyonu için de aynı değer var. O zaman 3 üzeri a artı 1 yazdığımızda da yine sonuç b'ymiş. Dolayısıyla buraları taraf tarafa böldüğümde b'den kurtulurum arkadaşlar. O zaman 12 üzeri a bölü 3 üzeri a çarpım 3 üzeri 1 eşittir b bölü b 1'dir. Yani şurayı da şöyle yazabiliriz. 12 üzeri a'yı 4 üzeri a çarpım 3 üzeri a yazarsam bunlar birbirini götürür. Yani 4 üzeri a bölü 3 çok da a'ya benzemedi. 1'e eşittir. 4 üzeri a ne oldu? İçler dışlar çarpımından 3'e eşittir. Artık elimizde bir üstel fonksiyon var. Yapmamız gereken üstel fonksiyondan kurtulmak. O zaman sol tarafına logaritma 4 yaz. Logaritma 4 yazdığınızda a eşittir logaritma 4 tabanında 3 oldu arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı gördüğünüz üzere. Hemen diğer sorumuza geçelim. Burada da demiş ki logaritma a tabanında 4 3'e eşit. Logaritma 3 tabanında a da b'ye eşit. Buna göre 3 üzeri b nedir arkadaşlar? Şimdi şöyle yapabiliriz. Burası şöyle yapılabilir. Buraya a yazdığınızda buraya da a yazabilirsiniz. Birbirini götürdü. 4 eşittir a üzeri 3'tür arkadaşlar. Şimdi burada başka ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. Burada da sağ taraftaki denklemde de şuraya 3 yazarsam şuraya da 3 yazarım. Zaten aradığım şey 3 üzeri b olmuş olur. Yani a eşittir 3 üzeri b. Ben 3 üzeri b'yi merak ediyorum. Dolayısıyla ben a'yı yalnız bıraksam yeterli. Şurada ne yapmalıyım o zaman? Bakın şurası 1. Kuvvetleri 3'e bölsem, kuvvetleri 3'e bölsem o zaman 4 üzeri 1 bölü 3 ifadesi a'ya denktir. Bu a da zaten 4 üzeri 1 bölü 3'e denk olduğu için ben bunu bulmalıyım. Bu da nedir? 4 üzeri 1 bölü 3 oldu. Yani neymiş? 3. dereceden kök 4 oldu arkadaşlar. Burada da cevabımız A şıkkı.